Defnegar tohumu yağı soğuk pres yöntemiyle elde edilen sabit kozmetik bir yağdır. Saç ve cilt bakım yağı olarak kullanılabilir. Sedef, egzema, cilt döküntüleri tedavilerinde yardımcıdır. Cilt temizleme amacıyla yüz yıkama suyuna eklenerek kullanılabilir. Saçları besler, saç dökülmesini önler ve kepek oluşmasını engeller. Susam yağı ile karıştırılıp harici olarak uygulandığında kan dolaşımını hızlandırarak selülitleri giderir. Kas ağrılarını dindirir. Romatizmaya karşı etkilidir. Aynı zamanda defne tohumu yağı idrar söktürücü olarak bilinmektedir. İdrar yolu problemlerini giderir, böbreklerde oluşan kum ve taşları yok eder.